Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve kâletil yehûdu ven nesârâ nahnu ebnâullâhi ve ahibbâuhu. Kul felime yu'azzibukum bizunubikum bel entum beşerun mimmen halak. Yaghfiru limen yeşâ ve yu'azzibu men yeşâ. Ve lillahi mulkus semâvâti vel ardı ve mâ beynehumâ ve ileyhil masîr. Sadakallahul azim. Aziz müminler, dün okuduğumuz ayeti kerimede de, bugün okuduğumuz ayeti kerimede de Allahü Teala tüm kainata ve akıl verdiği bize de hitap ederek ey kullarım haddinizi bilin, siz Allah'ın yarattığı kainatın içindeki varlıklardan birisiniz. Kendinizi farklı zannetmeyin diyerek dün de bugün de üzerine basa basa velillahi mulkus semavati vel ardı ve ma beynehuma ayetini iki kere tekrar etti Rabbimiz. <clears throat> Oysa ki ayeti kerimeler Hristiyan ve Yahudileri analiz eden ayetlerdi. Rabbimizin Hristiyan ve Yahudiler üzerinde konuşması, yani onları anlatması gerekirken bütün kainat benim mülkümdür diyerek sahip olduğu varlıklar içerisine ehli kitabı ve bizi de koyarak diyor ki ey insanlar, sizler ayrı değilsiniz. Siz de Allah'ın var ettiği varlıklardan birisiniz. Dolayısıyla sizi yaratana karşı kendinizi farklı zannetmeyin. Ayetimiz ipin koptuğu noktayı haber veriyor aziz müminler. Çok önemli. Bizde de geçerli bir ayet bu. Ehli kitabı anlatıyor ama bizde de yaşayan bir ayet bu. Olmaması gereken ama var olan, ne yazık ki var olan bir ayet. Ne buyuruyor Rabbimiz? وَقَالَتِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى. Yahudiler ve Hristiyanlar şöyle dediler diyor Rabbimiz. Buradaki dediler şöyle düşündüler manasına da gelir aziz müminler. Şöyle düşünüyorlar, şöyle zannediyorlar, şöyle diyorlar diyerek biz bunu anlayabiliriz. Nasıl düşünüyorlarmış? Nahnu ebnâullahi ve ahibbâuh. Biz Allah'ın oğullarıyız. Yahudiler ve Hristiyanlar. Sonra ve ahibbâuh, en sevdiği kullarız. Bakın aziz müminler. Ne yaptılar kendilerini? Farklılaştılar. Değil mi? Biz farklıyız. Bizim Allah katındaki yerimiz ayrı. Allahu Teala'nın bize bakışı ayrı. Biz Allah'ın seçkin kullarıyız. Biz Allah'ın sevdiği insanlarız, kullarız. Biraz daha ileri götürüyorlar. Biz Allah'ın çocuklarıyız.
Tabii ki bize karşı farklı davranacak. Tabii ki bizi sevecek. Tabii ki bize karşı merhametli olacak, siz gibi değil. Ne yaptılar kendilerini? Ayırdılar. Şimdi ben bir cümle kuracağım, çok tanıdık gelecek. Bana bir şey olmaz. Çok tanıdık bir cümle değil mi? Bana bir şey olmaz. İşte bu cümlenin bize bir şey olmaz versiyonudur. Hristiyanlar ve Yahudiler diyorlar ki, zannediyorlar ki bize bir şey olmaz. Bize her şey serbest. Yaptıklarımız da çok aslında öyle dişe dokunur şeyler değil yani. Yaramazlık, küçücük küçücük yaramazlıklar yapıyoruz. Tabii baba da diyor çocuğunun yaramazlığını görmezden gelir. Bakın kendi yaptıklarını küçük küçük yaramazlık hatalar olarak görüyorlar. Yahudiler biz diyorlar cehennemi görmeyiz. Görsek görsek 40 gün diyorlar. O da Musa Aleyhisselam 40 gün Tur-i Sina'da Allahü Teala ile konuşmaya gidince buzağıya taptılar ya, onun diyor ancak hatası, o da ihtimal ha, kesin de değil. Olur ya diyor cehenneme gidersek Allah bize kızdıysa o 40 gün için diyor bizi cezalandırır. Onun haricinde yapıp ettiklerimiz zaten günah değil ki. Aziz müminler, Rabbimiz bakın nasıl cevap veriyor. Kul felime yuazzibkum bizunubikum. O zaman söyleyin diyor ey Yahudiler, Hristiyanlar. Madem siz Allah'ın en sevdiği kullarsınız, madem siz Allah'ın oğullarısınız, çocuklarısınız, Allah sizi diyor günahlarınızdan dolayı neden cezalandırıyor? Madem size bir şey olmazdı da niye oluyor? Ki dünyada Rabbimizin ceza vermesi aslında ahirete göre bir hiç aziz müminler. Çünkü dünyada yaptığımız hataların cezasını tam verse kimse günah işlemez ki. Eğer işlediğimiz günahların cezasını Allahü Teala tam manasıyla dünyada veriverse insanlar deli mi? Falanca namaz kılmadı, tak fatura kesildi. İnim inim inliyor şimdi. Filanca oruç tutmadı, fatura kesildi. Allah'ın gazabına uğradı. Mümkün mü ben oruç tutmayayım? Onun için dünya sınav. Sınavda da Allahü Teala yanlışlarımıza çoğunlukla müdahale etmiyor. Çünkü o zaman sınavın manası kalmaz. Her yanlışımızı o anda düzeltse Allahü Teala niye sınav oluyor ki? Sonuç neye yarar ki zaten? Hatayı yaptık mı hemen düzeltiyor Allahü Teala. Sonuca ne gerek var? İşte dünyada Rabbimiz işlediğimiz günahlara dokunmadığı için biz başlıyoruz şeytanın vesvesesiyle yanlış düşünmeye. Ya içki içtim bir şey olmadı. Kumar oynadım bir şey olmadı. Zina ettim bir şey olmadı.
Allah Allah. Namaz kılmadım yine bir şey olmadı. Oruç da tutmuyorum yine bir şey olmuyor. Demek ki bana bir şey olmaz. Demek ki bize bir şey olmaz. Sonuç bir adım daha ilerisine götürüyor bu sefer. Allah beni seviyor canım. Allah bizi seviyor. Biz Allah'ın seçkin kullarıyız. Biz Allah'ın özel kullarıyız. Bizde bunlar mesele değil. Bunlar küçük şeyler. Namaz kılmayan birisi öyle yazmış bana. Hocam demiş, namaz ne ki zaten, dua değil mi namaz demiş. Dua ediyor, bitiyor iş. Bizimki affedersiniz ama onlara göre uydurmaymış. Değerli müminler.
Bunu içimizde de duyuyoruz bu şeyleri.
Evet, işte şeytan bir girdiği zaman damardan o artık yol buluyor kendisine. Değişik değişik mazeretler ya da yalanlarla insanı kandırıyor. Ama özet olarak Rabbimiz ne buyurdu? Kul felime yuazzibukum bizunubikum. Neden o zaman Allahu Teala size azap ediyor günahlarınızdan dolayı? O zaman bu şu çıkıyor. Ey Yahudi ve Hristiyanlar, siz seçkin insanlar değilsiniz. Siz Allah'ın sevdiği insanlar değilsiniz. Devamında Rabbimiz bel entum beşerun mimmen halak. Bütün beşer içinde siz de bir parçasınız. Onlarla aynısınız. Yani beşer kim? 8,5 milyar. Hepimiz. Rabbimiz diyor ki siz de o 8,5 milyar insanın içinde insanlarsınız. Ne Allah'ın seçkin kullarısınız, ne Allah'ın çocukları, oğullarısınız, ne de Allah'ın sevdiği kullarsınız. Siz de diğer kullarla beraber bir kulsunuz. Günah işlediğiniz zaman Allah size de azap eder. Günah işledikleri zaman diğer kullarına da azap ettiği gibi. Rabbimiz bize bakın Hristiyanlar ve Yahudiler üzerinden mesaj gönderiyor aziz müminler. Biz iyi insanlarız. Biz Allah'ın sevdiği seçkin kullarız. Biz farklıyız. Düşünceleri Yahudilerde ve Hristiyanlarda yer etmiş ve bu düşünce onları yoldan çıkarmış. Artık yaptıkları hataları küçük görmeye başlamışlar. Bir şey olmaz bunlar, küçücük küçücük şımarıklık. Allah nasıl olsa babamız bizim. Bizim için özel bir mekan var, özel bir yer var Allah katında. Bizi bağışlar.
İşte bu düşünceler bizde de yer ediyor ve biz de Hristiyanlar ve Yahudiler gibi başlıyoruz kaytarmaya aziz müminler. İbadetlerden kaytarmaya, günahlara meyletmeye başlıyoruz. Niye yapıyoruz bunları? Zannediyoruz ki bize bir şey olmaz. Bana bir şey olmaz, bize bir şey olmaz. Niye? Bizim şöyle şöyle meziyetlerimiz var. Hata mı? Onlar da çok mesele değil. Zaten hatasızız da varsa bile öyle dişe dokunur hatalarımız yoktur. Onları da zaten Allah bağışlar. Çünkü Allah bizi seviyor. Biz filancalar gibi değiliz ki. İşte bu düşünceler Yahudi ve Hristiyanları bitiren düşüncelermiş. Rabbimiz bize haber veriyor aziz müminler. Ben defalarca söyledim. Doğalgaz faturasını ödeyeceğimiz kadar kıyamet günü işlediğimiz günahların cezasını ödeyeceğimize inanmıyoruz. Su faturasının hakikat olduğunu bildiğimiz kadar Allah'ın cennetinin ve cehenneminin de hakikat olduğunu hissetmiyoruz, bilmiyoruz. Bilsek yapamayız aziz müminler. Evde niye sonuna kadar açmıyoruz kombileri? Niye? Çünkü ne kadar çok açarsak o kadar çok ödeyeceğiz. Buna inanıyoruz, bunu biliyoruz. Ama bir o kadar da cennete ve cehenneme inanmıyoruz. İnanıyoruz diyoruz ama hakikatte bunu görmüyoruz. Çünkü inanmak neyi gerektirir? Gereğini yerine getirmeyi gerektirir. Namaz kılmamanın cezasını, oruç tutmamanın cezasını, tesettürsüzlüğün cezasını, içkinin, kumarın, zinanın cezasını, sonra faizin cezasını, yalan söylemenin cezasını, iftira atmanın cezasını vermeyecek mi Allahü Teala bize? Tabii ki verecek. Ama niye yapıyoruz üstüne üstüne? Bir kere değil, bin kere niye yapıyoruz? İşte burada Rabbimiz bu ayet önümüze koyuyor. Ey Müslümanlar! Yahudiler ve Hristiyanlar bize bir şey olmaz diye düşünüyorlar. Ne yazık ki siz de öyle düşünüyorsunuz. Ama korkmayın diyor. Onlara da olacak, size de olacak. Çünkü diyor Allah bütün kullarına eşittir. Dün de söyledim aziz müminler. Yunus Aleyhisselam Allah'ın Resulü, Allah'ın peygamberi. Yunus Aleyhisselam'ı cezalandıran Allah sana bana mı acıyacak? Bizim şeyimiz ne? Farkımız ne? Bizim torpilimiz ne? Biz filancayız, falancayız. Bizim yerimiz ayrı. İşte bu düşünce diyor Rabbimiz Yahudilerin ve Hristiyanların hatası.
يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. Mülkü diyordu Rabbimiz, bütün mülk onun. Siz de onun mülkündesiniz. Dilediğini bağışlar, dilediğine azap eder. Ne Hristiyan Yahudi ayrımı yapar, ne Türk Kürt ayrımı yapar, ne Laz Çerkez ayrımı yapar, ne siyah beyaz ayrımı yapar. Kimse Allah'a karışamaz. O dilediğini bağışlar, dilediğini azap eder. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا. Dün de geçti bu ayet aziz müminler. Aynı ayet. Dün de Rabbimiz yine Yahudilerden, Hristiyanlardan bahsetti. İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğunu iddia edenlerin kafir olduğunu haber verdi. Biz de dedik ki ya Rabbi tamam, ne alakası var, bütün kainattaki her şey Allah'ın mülküdür cümlesinin burada yer almasına. Bugün bakın Hristiyanları ve Yahudileri anlatıyor Allahü Teala, aynı cümle. Bütün kainat, yeryüzü, gökyüzü arasındakilerin hepsi Allah'ın mülküdür. Bu bize şunu söylüyor aziz müminler. Ey insanlar, haddinizi bilin. Siz torpilli, farklı varlıklar değilsiniz. Siz de Allah'ın mülkünün içerisinde bir canlısınız, varlıksınız ve kendinizi farklı konumlandırarak Allah'tan torpil elde edeceğinizi zannetmeyin. Ve ileyhil masir. Bütün varışlar nereyedir? Allah'a. Yani bütün işlerin sonucu Allah'a varıp dayanacak. Ve o bütün yaptıklarımıza not verecek. Olmuş, olmamış. İyi olmuş, kötü olmuş. Eksik olmuş, güzel olmuş, fazla olmuş. Neyse işte onu Rabbimiz karar verecek. Ve bu kararı verirken de hiç kimseye ama hiç kimseye torpil geçmeyecek. Bize namaz 5 vakit, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a kaç vakit farzdı? 6 vakit farzdı. Teheccüd. Nafileten leke diyordu Rabbimiz. Çünkü cennetteki en yüksek makam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ayrılmıştı. Rabbimiz de ona ücretini öde Habibim. Diğer insanlar senin makamına çıkamayacaklar. Onlara 5 vakit yeter ama senin makamının kıymeti çok yüce. Sana 5 vakit yetmez. Sen gecede namaz kılmak zorundasın. Hangimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan daha sevgiliyiz? Daha özeliz? Daha değerliyiz? Daha farklıyız? Biz falancayız, biz filancayız. Allahu Teala geçin onları diyor, geçin. Siz de 8,5 milyar insandan bir parçasınız.
Onun için diyor, hiç korkmayın, ben adaletle hükmedeceğim. Ama zannetmeyin ki ben adaleti falancaya filancaya yapacağım. Size bakmayacağım, sizi affedeceğim. Niye? Siz farklısınız çünkü. Değil diyor, size de adalette davranacağım. Onun için aziz müminler, iman <clears throat> öyle dilimizle söylediğimiz gibi bir şey değildir. İman işte bu ayetlerin gereğini yerine getirmektir. İman Allahu Teala'nın adaletine sonsuz teslim olmak ve farklı olmadığımızı, bana bir şey olmaz düşüncesinin imana leke düşürdüğünü, yakışmadığını bilmektir iman. Rabbim bizleri hakkıyla iman edenlerden eylesin. Yüce Allah bizleri farklı olduğunu zannedenlerden etmesin. Yahudi ve Hristiyanların düştüğü hatalara düşmekten bizi de, müminleri de, neslimizi de muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.